Arkadaşlar, e, bu videomuz otuz aboneye özel olacak. E, yani güzel olacağını diyorum. Herobrine'mış. İngilizce hiçbir şey anlamadım. Hmm. Bu otuz aboneye özel olacak. Ya bir oda baskını yedim. Hmm, şu an bir bakayım ne istiyorsun? Peaceful'da oynamam lazım. Yani açım. Yemek de vermemiş. İleride bakacağız. Evet, hemen şöyle bu var. İlk önce ben şöyle, şöyle gideyim. Uhu, tamam. Baskın daha yedim. Bir baskın daha yedim. otuz aboneye özel şey sokuyor Kaan. Hmm, takip edersen. Zaten Kaan geldi. Hmm. Şimdi ben oda baskını yiyorum. Böyle gelince yan. Kan yana Parkur haritası gibi bir şey. Arkadaşlar döndüm. Bayağı bir oda baskını yedim. Şöyle bir tekrar edelim. Parkur haritası galiba. O furnace furnace işte. Oo, bunu tutabilirim ama çıkayım için bunun adını da buradan aşağı. O zaman burası değil. Burası olabilir. Altında galiba evin içinde canavar. Biz bakırsa koymuyor. Burada kürek sopa falan varmış. O bunları giydirmiş. Tamam. O zaman şimdi üstünü giydireyim. Oda baskını daha galiba bir daha yemeyeceğim. Ama kendi gerçek toprağı yemesi olur ya. Bir dakika, ben bunu alıp şöyle bir şey deneyeceğim. Şunu şuraya koyarsam ve sonra elmas kılıcımı geri alırsam ve buna basarsam kırılmış. Neyse, çok saçma bir şey oldu. Hı. Pressure plate. Oo, Kaan crafting'in üzerinde. Buraya gireceğiz ama yani bir korku haritası da mı bilmiyorum. <gasps> Bunlara ihtiyacım yok. Ama bir şundan, bir altmış dörtlük şundan. Yalnız çok fazla var ya. Şundan bir tane alayım. Elmas kazma alayım. Var zaten ama bir o zaman yatak alayım. İstekten meşale olur. Şimdi yatmak için yatak var galiba orada. Aynen. Şuradaki düğmeye basarsam ne olacak? Ben onu anlamadım. Evet, şöyle çıkalım. Evet. Buna bastım, yatmadım. Orada bir chest var. Ha, o şeymiş, tamam. Hi, hi. Vini, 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 vini. Lan. Evet arkadaşlar, oyundan çıktım, girdim. Uuu, buradan bir giriş var. Bu evde galiba tek bunlar var. Ay ay ay. Şuraya alacağım. Meşaleyi de şuraya. Ee, tamam. Tamam. Buraya nasıl çıkacağız? Neyse. Dediğim gibi bu otuz aboneye özel iki part olacak gibime geliyor. Ama e, şöyle bir yanlışım da olabilir. Yani ben bu videoyu çekerken belki otuz, e, otuzdan çıkmış olabilir, otuzdan azalmış olabilir. E, onun için özür dilerim. Yani ben burada otuz abone diyorum. Yorumlarda yazmayın otuz abone değil falan. Sen otuz abone değilsin niye çekiyorsun diye. Yazmayın yani. Ben öyle hmm, biliyorum yani. Put K diyor. Pat K. Pat K ne? Hmm. Demek ki burası da değil. Ki, o, buraya mı çıkacağız? Çıkmayacağız galiba ya. Yani çıkarsak ne olacak? Onu da merak ediyorum aslında. Dedim baş var. Demedim yani, dediğim gibi baş var. Baş var deme. <laughs> Anladınız siz. Pat K diyor. K nerede? Şimdi bize K lazım. Ha, orada şey vardı.
Aslında bunu go gaz tekle çekecektim. Ee, niye diye sorarsanız yani e, bazenleri speed gerekiyor. Ondan. Bakın. Hop. Bir de tam burada benim üstüme geliyormuş. Sahne seni bekliyor. İşte burada vardı. Bunu açacaktık. Galiba pat key pat pat. Bak korku haritasıyla bu ne biçim yer ya. Burada bir bakalım patkayı bulabilecek miyiz? Ee, özür dilerim arkadaşlar ve burada sona ermiş. Bunun altını mı kazacağız? Koyun bir gitsin. Neyse. Ee, evet şöyle gidelim. Uuu. Burası ne? Evet şöyle gidelim. Ve Parkur Pro'su, Parkur Pro'su. Aynen Parkur Pro'su Jasmine. Parkur Pro'su diyeceğim de parkurun gerisi nerede yok galiba. Şimdi size şöyle bir delilik yapacağım. Delilik! O tek de öldü. Yerim mi? Neyi bırakabilirim? Şunu bırakabilirim. Hmm, ne yapabiliriz? Hmm. Buradan mı çıkacağız? Hmm, nereden çıkacağız ki? Burada merdiven var. O zaman merdivene nasıl çıkacağız? Merdiven de zaten oradan boka çıkıyor. Ve şu an... Bu ne lan? O ne lan? Furnace galiba. Buradaki merdivenlerin hepsi niye boka çıkıyor ya?
Arkadaşlar özür dilerim ama yani ben bunu bayağı bir merak ettim. Buradan geçerim. Hani geçtim. Niye açılmıyor lan? Adam kodlamış galiba. Neyse. Uuu, içeri gözüküyor. Lan niye her yer boka çıkıyor? Oha yara. Yarasa diyecektim de yani. Yarasanın da yani gerçekçi gibi bir şey oldu. Bırak şu gazı. Oyunum öldü la şu an ama ben şu ineği öldürürüm. Oyunum ölürse inek de öldürürüz. Kurban. Ben sadece et alırım. Bilirsiniz bir de et biz zaten onu almayacağım. Uhu. Sahne seni bekliyor. Ama sahne konser için bekliyor. Öf. Ben başta koyarım ya bunu, her yer boka çıktı diye. Yani şu an bu açılması lazım. Açılmıyor. Vurursam açılır mı? Yine açılmadı. Lan niye açılmıyor bilin? Hı, niye açılmıyor bu? Niye? Niye? Siz onu söyleyin bana. Bir de burası vardı değil mi? Allah beni kapama. Kapam diyorum ya. Kafam. Bence K burada olacak ve bu ne? Hii, mezarlık. Ama bu mezarlık niye? Bu mezarlık niye? Bir kazalım şu mezarları. Kazabildiğim kadar kazdım. Bundan da kazabildiğim kadar kazacağım. Bu da boka çıktı. Oy. Ana. Bu bence farklı olacak. Aynen yapınca hatayı yapmış derken. Her yer niye boka çıkıyor amına? Niye ya? Ya yoruldum.
Ne düşünmüş? Ne bu skeleton look diyor. Skeletonlar niye burada diyor. Of. Neyse o zaman arkadaşlar, bölümümüzün burada sonuna gelelim. Ee, şöyle attım değil mi ben? <laughs> Neyse. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi yayınlar. Yok mu? Ben onu düzeltirim yarına. Ve bye bye. La bende bu alışkanlık oldu. Hala videoyu durduruyorum. Bye bye.